Az sonra. Beşiktaş'ın on beş milyon euroluk transferi neden suya düştü? İşte o ismin hikayesi. Kartal dev bir operasyona başladı. Hedefte dünya yıldızı Jadon Sancho mu var? Orkun Kökçü'den olay itiraflar. Teklif geldiğinde uyuyordum. Transferin perde arkası. Beşiktaş'ın kasası doldu. Şampiyon olanın cirosuna iki günde nasıl ulaşıldı? Alex Oxlade-Chamberlain'in yeni takımı şaşırttı. Ayrılığın perde arkasında neler var? Rıdvan Yılmaz geri dönüyor mu? Rangers ile görüşmeler başladı. Genç yıldız Demir Ege Tıknaz'dan Orkun Kökçü şaşkınlığı. Bize elli metreden atmıştı. Sancho gelmezse B planı hazır. Sol kanada sürpriz isim. Memphis Depay transferinde son durum ne? Tüm bu gelişmeler ve daha fazlası az sonra. Sakın kaçırmayın.
Merhaba, hoş geldin bu keyifli sohbete. Bugün senin bize yolladığın e, kaynaklara bir bakalım diyoruz. Yani Beşiktaş'ın şu bayağı hareketli geçen transfer dönemi var ya, ona dair haberler, notlar, analizler ne varsa masaya yatıracağız. Ama başlamadan çok kısa bir şey rica edeceğim. Eğer bu sohbetler hoşuna gidiyorsa, faydalı buluyorsan, e, kanalımıza abone olursan, bir de beğenirsen çok seviniriz. Hatta o bildirim zilini de açarsan yeni sohbetleri kaçırmamış olursun. Senin desteğinle daha iyi işler yapmaya çalışıyoruz. Şimdiden sağ ol. Evet, Beşiktaş transferde hakikaten e, durmuyor gibi, değil mi?
Durmuyor durmuyor, bayağı hareketli günler.
Aynen. Orkun Kökçü geldi. Tammy Abraham, David Jurasek. Bunlar tamam. Kyle Walker-Peters da hani eli kulağında deniyor.
Evet, o da bitmiş gibi duruyor.
Ama bir de şey var, hani adı geçen başka oyuncular, bir de olmayan transferler falan, bayağı bir bilgi akışı var. Bizim de amacımız senin için bu, bu yoğunluğu biraz sadeleştirmek. En önemli yerleri, bağlantıları falan ortaya koymak. Hazırsan e, hadi başlayalım bu dosyayı açmaya. İlk olarak tabii ki en çok konuşulan isim Orkun Kökçü. Benfica'dan geldi, kiralık ama şeyle, zorunlu satın alma opsiyonuyla.
Evet, o önemli bir detay.
İmza töreni falan, o atmosfer, taraftarın coşkusu inanılmazdı. Kendisi de ben Beşiktaş'ın çocuğuyum dedi ya, çocukluk hayaliymiş. Hatta kaynaklarda şöyle bir detay var, çok hoşuma gitti. Teklifi aldığında uyuyormuş.
Aa, öyle mi?
Evet, uyanınca hemen başkanı aramış. Bu transferin forma satışlarını da acayip etkilediği söyleniyor. İki günde e, yüz milyon T L'ye yakın cirodan bahsediliyor.
Vay be, ciddi rakam.
Bir de o tanıtım videosu vardı ya, efsaneler, ünlüler falan, o da ayrı bir olaydı.
Orkun transferi hakikaten yani sadece sahadaki kalitesiyle değil, sembolik olarak da çok değerli. Senin kaynaklarda da var ya altı çizilmiş yirmi dört yaşında hani kariyerinin en parlak dönemine girerken Türkiye'ye gelmesi, o bildik kariyer sonu durağı algısına sağlam bir cevap bence.
Kesinlikle.
Hatta takım arkadaşı Demir Ege Tıknaz bile şey demiş, Portekiz'den tanıyormuş, bize elli metreden gol atmıştı, gelmesini bekliyordum falan. Bu bile takım içindeki havayı, beklentiyi gösteriyor yani.
Çok iyi ya.
Finansal tarafı da ilginç tabii. Kiralama artı zorunlu satın alma. Bu da Beşiktaş'ın e, mali yükü biraz zamana yayma stratejisi gibi duruyor.
Mantıklı. Ama hareketlilik sadece Orkun'la sınırlı değil.
Sağ beke o beklenen takviye Kyle Walker-Peters da tamam gibi duruyor. Senin notlarda şey yazıyor bugün, yani on altı Temmuz.
on yedi kırk beşte evet, İstanbul'da olması bekleniyor.
Aynen on yedi kırk beş havalimanında yine bir karşılama, bir coşku görebiliriz yani. Bir de eski oyunculardan Rıdvan Yılmaz'ın Rangers'tan kiralanma durumu var değil mi?
Evet, o da konuşuluyor. Rıdvan'ın da dönmeye sıcak baktığı belirtiliyor kaynaklarda.
Altyapıdan yetişmiş birinin dönmesi her zaman hani taraftar için farklı bir anlam taşır ya.
Tabii tabii, duygusal bir tarafı da var işin. Ama transferin bir de olmayanlar kısmı var ki o da ilginç. Mesela Monaco'dan Breel Embolo için e, kaynaklarda on beş milyon euro gibi ciddi bir rakamda anlaşılmış ama oyuncu istememiş.
Ha, öyle mi olmuş?
Evet, transfer yatmış yani. Bu da gösteriyor ki iş sadece kulüpler arasında bitmiyor. Oyuncuyu ikna etmek de çok kritik.
Doğru.
Bir de ayrılanlar var tabii. Alex Oxlade-Chamberlain'in sözleşmesi feshedilmiş. Muhtemelen Leicester City'ye gidecekmiş. Kararında şeyin de etkisi olduğu söyleniyor. Hani nişanlısıyla olan uzak mesafe ilişkisi.
Bak sen, işte transfer böyle, çok fazla etken var işin içinde.
Aynen öyle. Çok katmanlı bir süreç.
Ve tabii ki e, gündemin belki de en sıcak ismi Jadon Sancho. Manchester United'ın artık pek düşünmediği, Beşiktaş'ın da bu iş için acayip bastırdığı konuşuluyor senin kaynaklarda.
Evet, çok yoğun bir çaba var gibi görünüyor.
Hatta yine Orkun Kökçü modeli, yani o zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama formülü, o yine devrede olabilirmiş.
Mantıklı, evet. O formül işe yaradı bir kere.
Başkan Serdar Adalı'nın da bu transfer için bizzat hani temas kuracağı söyleniyor. Chelsea geçen sezon kiralamış ama otuz milyon euroluk opsiyonu kullanmamış. Bu da ilginç bir detay.
Evet, Beşiktaş o rakamı herhalde yani aşağı çekmeye çalışacaktır diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
Sancho konusundaki bu ısrar, yani Beşiktaş yönetiminin bu sezon şampiyonluk hedefini ne kadar ciddiye aldığını net bir şekilde gösteriyor bence. Ama tek plan Sancho değil gibi. Kaynaklar şey diyor, Sancho olmazsa Wolverhampton'dan Gonçalo Guedes
Evet, Guedes ismi de geçiyor.
önemli bir alternatif olarak duruyor. O da hani hücumda çok yönlü, yetenekli bir oyuncu. Ayrıca daha önceden de adı geçen Inter'den Mehdi Taremi ve Corinthians'tan Memphis Depay isimleri de e, tekrar gündeme gelmiş.
O isimler de tekrar masada yani.
Aynen. Bir de orta saha arayışı sürüyor anlaşılan. Arjantinli genç ön libero Milton Delgado için beş nokta sekiz milyon euroluk bir teklif yapılmış ama Boca Juniors reddetmiş, yedi milyon istiyorlarmış.
Pazarlıklar sürüyor demek ki orada da.
Evet, hem hedeflerin ne kadar çeşitli olduğunu hem de pazarlıkların bayağı çetin geçtiğini gösteriyor bu durum.
Yani şöyle bir özetlersek Beşiktaş bir yandan Orkun gibi, potansiyel Sancho gibi yıldızlarla ses getiriyor. Diğer yandan Walker-Peters gibi daha nokta atışı görünen takviyeler, Delgado gibi genç potansiyelli isimler için de e, çalışmalarını sürdürüyor.
Kaynaklar bayağı yoğun bir trafik olduğunu gösteriyor yani. Peki bütün bunları bir araya getirince nasıl bir resim çıkıyor sence ortaya?
Bütün bu hamleler senin de dediğin gibi Beşiktaş'ın sadece Süper Lig şampiyonluğu için değil, Avrupa'da da iddialı olmak istediğini gösteriyor açıkçası. Orkun gibi, işte potansiyel Sancho gibi transferler sadece saha içine değil, kulübün marka değerine, hani o uluslararası algısına, taraftar motivasyonuna falan çok büyük katkı yapacak hamleler.
Kesinlikle.
Kullanılan finansman modeli, yani kiralama artı opsiyon, evet belli riskleri var ama yönetimin de hani büyük oynamaktan çekinmediğini gösteriyor bu. İddialı bir strateji izledikleri çok net ama tabii bu kadar çok hücum oyuncusu, potansiyel yıldız falan konuşunca insanın aklına ister istemez şu geliyor. Bütün bu yetenekli oyuncular bir araya geldiğinde takım kimyası, o uyum nasıl olacak? Özellikle hücum hattında bu kadar zenginlik saha içinde bir denge sorununa yol açar mı acaba? İşte bu da belki hani senin bu kaynakları okuduktan sonra üzerine biraz düşünebileceğin bir nokta olabilir.
Çok doğru bir nokta. Evet, Beşiktaş'ın transfer gündemine dair senin kaynaklarından derlediğimiz öne çıkanlar bunlardı işte. Umarız bu yoğun gündemi senin için biraz daha e, netleştirebilmişizdir. Bizimle bu bilgileri paylaştığın için ve tabii dinlediğin için çok teşekkürler.